Merhaba arkadaşlar, yirmi Aralık Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Türkiye Kupası'nda saat on yedide Antalyaspor'la Manisa karşı karşıya geliyor. Antalyaspor'un son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Alanyaspor üç iki mağlup oldu. Konyaspor'la bir bir berabere kaldı. İstanbulspor iki bir, Sivasspor iki sıfır, Karagümrük dört iki yenmeyi başardı Antalyaspor. Manisa'nın son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Göztepe'ye bir sıfır, Bandırmaspor iki bir mağlup oldu. Erzurumspor'la ve Keçiörengücü'yle golsüz berabere kalıp Altınordu'yu üç bir mağlup etti. Saat on yedide Türkiye Kupası'nda oynanacak olan Antalyaspor Manisa karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi birde Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe ile İstanbulspor karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe'nin son beş maçına baktığımızda dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Giresunspor'u iki bir mağlup oldu. Sivasspor'u bir sıfır, İstanbulspor'u beş iki, Başakşehir'i bir sıfır, Ankaragücü'nü üç sıfır mağlup etti. İstanbulspor'un son beş maçına baktığımızda dört tane mağlubiyeti bulunuyor. Hatayspor'a bir sıfır, Giresunspor'a üç iki, Fenerbahçe'ye beş iki, Antalyaspor'a iki bir, Başakşehir'e iki sıfır mağlup oldu. Türkiye Kupası'nda saat yirmi birde oynayacak olan Fenerbahçe İstanbulspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.